Canlı oyundan herkese merhabalar, ben Mustafa. Karşınızda The Forest oyunuyla duruyorum arkadaşlar. Bu oyunu bana Furkan arkadaşımız önerdi. Ben de videolarına baktım. Bazı videolarına bayağı ilgimi çekti açıkçası. Ee, Minecraft'ın daha iyi versiyonu diyeyim ben size. Zaten oyunu bilen vardır. Ee, single player'la oyuna başlayalım. New game diyelim. Furkan arkadaşımız da daha yeni bir kanal açmış. Psikopat Oyuncu kanalını. Ona da yardımcı olabilirsek takip edelim arkadaşlar. <clears throat> Loading, loading. Oyunda alfa açama, aşamasında olduğu için e, iyi sistemlerde bile kasmalar yapabiliyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim size. Bir uçakta başladık. Aha, Lost lan. <laughs> Bildiğin Lost. Ne oluyor lan? No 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 no. Hayır. Oğlum uçak düştü lan. O giden adam mıydı? Astral Human ya. Ne oluyor lan? Sen kimsin oğlum? Oğlum bırak lan çocuğu. Oğlum çocuğu aldı gidiyor lan. Hadi çocuğu aldı gitti vallahi billahi be ya. Güzel. Ne eşyaları, yiyecekleri falan herhalde E ile topluyoruz. Ha, ne gördüysek alalım bence. Bu sağ taraftaki böbrek mi lan? Böbrek gibi, böbreğe benziyor daha doğrusu öyle diyeyim.
Bu ne? Lan seni nasıl kapatacağız? Ha, P'ye basacakmışız. Topla topla daha. Bu ne la? Ayak kesilmiş. Evet, atmosfer güzele benziyor. Al amına koyayım. Atlayayım mı lan aşağıya? Konuşamadım da. Vallahi atladık. Geri, hayır. Aa, geri çıkamıyoruz. Bunlar kilitli abi. Bunları nasıl açacağız? Sağ tık değil. E'ye basıyoruz, yok. Şöyle bir bakayım. Heh. Demek ki kaba kuvvete başvurmak lazımmış. Bir şey yerden aldım az önce ama bilmiyorum ne aldım. Nerede, tamam. Seni de açalım. Seni de açalım. Ay, yine bir şeyler, taş aldık. Al lan kafana. Aha, kafası yarıldı. Al lan, top oynayın. Yani oyunun grafikleri biraz hoş gibi. Bu ne lan? Aa, ağaçları falan kesebiliyoruz. Güzel. Bu ne? Taş. O. Ne? I, I mıydı o? Bakalım. Ne oluyor lan? Evet, I'ya basıyor. He, crafting penceresi herhalde bu. He, anladım. Tabii oradan crafting yapabiliyoruz herhalde. Eşyaları onun üstüne koyarak. Onu da çözdük, güzel. Ha, gece olunca ne yapacağız bilmiyorum. Lan. Heh. Şunu da toplayalım. Bir tane daha. Yani nereye vurmak istiyorsan illa oraya mı battıracaksın abicim ya?
Topla topla. Ne var ne yok topla abicim. Biraz turfandacılık yapalım. Aha da geyikler var. Hülo! Gelmeyin, gelin lan buraya. Ağzınızı yüzünüzü. Neyse kaçtılar. Ne, B'ye bas diyor. Bastım abi. Eee, güzel. Güzel abi. Güzel. Buradan evler falan yapabiliyoruz. Güzel. Evet. Silah. Ha, buradan da silahları yapabiliyoruz. Arrows, yay falan. Evet. Bu ne? Ha, tamam, güzel. Şimdi Furkan arkadaşımız bana demişti ki bu enkazın buradan ordu yardıra yardıra git. Gel. Lan kaçtı anasını satayım. Al abicim, topla. Şunları da hemen alalım. Topla topla. Sandal. Vallahi sandal var orada. Ha, aşağıya nasıl ineceğiz? İnemeyeceğiz. Böyle inersek düşer miyiz acaba? Yok, böyle yavaş yavaş. Hop. Ama buradan sonrası sıkıntı. Geri çık, geri geri. Lan. Heh, çıkıyor. Çık çık. Aşağıya düşersek ölürüz. Lan. Heh, kurtulduk. Yürü yürü. Burayla bizim bir işimiz yok.
Aşağıya ben inmek istiyorum, aşağıya. Heh. Hülo. Oğlum ben buraya indim de burada ne yapacağım ben onu anlamadım. Harita marita yok mu ya? Tamam abicim, burada sandal mandal bulduk da bunun bize ne faydası var şimdi? Hadi gidelim. İp bulduk. İp ne arıyor burada? Parçalayabiliyor muyuz seni? Yok. Buraya kurulsam mı diye düşünüyorum ama nasıl kurulacağız ya? Harita yok mu ya? Şuraya doğru gitsek diye düşünüyorum. Bir kum aldım, çıkalım. <laughs> Oğlum hızlı git lan. Arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım. Biraz toprağa çıkayım, ondan sonra başlatayım. Oradan devam edelim. Uzun olmasın. Arkadaşlar zar zor bir şekilde tekrar e, ka- karaya çıkabildik. İlerlemeye devam edelim. Etraftan bakalım neler var neler yok. Görebildiğimiz kadarıyla. Bu neydi lan? O neydi kız?
Açık orman şey yere geldik. Açıklık. Tekrar suya geldik ya. Var mı böyle bir şey? Dağın öbür tarafına ya da su kayanın öbür tarafına mı geçsek, ne yapsak dedim de. Bence burası açıklık abi. Arkamızda da su var. Bir şey olursa hemen suya atlayalım da. Şurada ben çadırlar falan gördüm. Hemen onların yanına gidelim. Şunları parçalayalım. Yardır abi. Sen niye tekrar bunu gel dedin ki? Bakalım. Adam yoruldu. Haklı. O kadar su yüz, suda yüzdük falan. Bu da ne? Oğlum sen neysin lan böyle? Ağzını yüzünü dağıtırım ha. Astroloji manyağı. Hacı dayı, ben buradan korktum. Ama ben burayı ele geçiririm ya. Bence. Yani en azından öyle tahmin ediyorum ben. Burayı ele geçiririm ya. Hemen şurası ormanlık. Bence burası kalsın abi. Yani burada kalalım diyorum ben. He? Evet, olur. Şimdi B'ye basalım. Nedir? İlk önce ateş yakmamız gerekir değil mi? Büyük bir ateş yakalım buraya. Nereye yakalım abi? Şurası iyidir herhalde. İyi, orası iyi. Taş. Taş lazım. Hmm. Aha da yağmur yağıyor. Daş. Daş. Da şimdi yakmayalım biz bu ateşi. Bence. Başka ne yapalım? Şurada ben az önce bir şey görmüştüm sanki. Evet.
Bunları nasıl yapacağız? Şu ne, şu ne, şu ne ya abicim, onları bilmiyorum. Büyük bir şeyler diyor ama biz şundan yapalım ya. Şurası iyidir herhalde. Üç tane taş istiyor bizden. Hemen taş bulmam lazım, taş. Bunlar neymiş bilmiyorum. Bir, iki, üç. Başka taş var mı? Yok. Yağmur ya, yağmurda ateşi yakmayalım abi. Gece olursa o zaman. Kelle bir şu aklıma bir şey geldi. İnşallah olur. Ee, kafasını mı keseceğiz? Galiba. Heh. Güzel. Şurada bir tane daha ceset vardı abi. Onu da hemen getirelim. Az önce o çakmağı nereden çıkarttı onu bilmiyorum ama. Şimdi bir daha basalım abi B'ye. Bir tane ufak ev mi yapacağız şimdi? Evet. Taş istiyor bizden. Odun istiyor. No, bir de büyük ağaç kütüğü mü istiyor? Öyle bir şey tabi. Şundan yapalım. Bunu da nereye yapalım abicim? Yok. Buraya değil. Çevir abi. Şöyle ateşin yanına doğru. Arkamız şeye baksın ya. Daha doğrusu önümüz. Ah. Ormana baksın da önümüz. Gelen olursa hemen. Taş lazım, bir de büyük şey lazım. Sıkıntı. Hemen şuradan keseriz de ufak şeyleri nereden bulacağız? Dal parçalarını.
Heh, bir tane bulduk şansa bala. Dur bakalım şunu bir keselim de hemen. İnşallah bu sesler bir şeyleri yanımıza çekmiyordur. Gece oluyor bir de. O sıkıntı. Tamamdır. Çekelim, yıkılıyor. Küt. Oha. Allah. Ne güzel taşıyorsun sen öyle. Seni de taşıyabiliyor muyuz? Yok. Sadece bir, iki taneye mi izin veriyor? Aa, orada bir tane daha ceset vardı. Seni de verelim. Seni yakmayalım. Al işte, sönmüş ateşi. Heh. Adamın Heh. Buraya kadar gelmişsin, zahmet etmişsin. Al abi. Şurada ben taş falan gördüm. Bunları hemen toplamak lazım. Kaç tane taş istiyordun? Ha, e, bakayım. altı tane istiyormuş. beş tanesini toplamışız. Herhalde. Bu bana açsın diyor. Aç. Açız. Evet. Bir de su istiyor bizden. Bir tane daha mı lazım lan taş? Nereden bulacağız oğlum? Dur bakayım. I'ya basalım. Hadi susuzluğu hallettik abicim. Bunu nasıl pişireceğiz lan? Burada pişireceğiz büyük ihtimal ama. Tohum. Aloe vera. Oğlum açım lan ben. Heh, şuradan şeyi yiyelim de. Heh. Bir tane daha taş bulduk. Burayı parçalayamıyor muyuz ya? Bunu da parçalayamıyoruz. Taş. Büyük odun parçasıyla şey lazım bize ya.
Onları nasıl halledebileceğiz? Heh, bir tane daha varmış burada. Onu da hallettik mi? Ne olur lan? Çık. Heh. Orada bir şey var lan. Ne parlıyorsun sen ya burada? Aha, bir ceset daha. Oğlum ben siz cesetlerinizi buraya getirmedim ki. Ben sizin cesetlerinizi buraya koydum. Allah Allah. Sizleri parçalamak mı lazım şimdi? Bilmiyorum ki. Vallahi insanlıktan çıktık yemin ediyorum. Adamların her şeyini kesiyoruz lan. Heh, seni de hallettik. Kafa. Kafasını da kesmemiz lazım. Vallahi gece oluyor lan. Hı. Şunun da bacağını keselim. Senin başka bir şeyini kesebiliyor muyuz? Yok. Güzel. Ha, bir şey bakacaktım. Tabi. Bakalım hemen. Şuradan. Bunu yaptık abi. Bir tane de şundan mı yapsak? Bilmiyorum ki. Şu small diyor. Large arm diyor. Büyük yapalım ki gelmesinler. Şöyle mesela arkaya doğru. Orada zaten var. Şuraya doğru kuralım abi hemen. Hı. Şuradan hemen adamların parçalarını alalım. Lan siktir git. Gövde de istiyor musun sen? Yok, gövde istemiyormuş.
Parça var mı? Başka? Heh. Burada el var. Tam daha bir şey var burada. Başka bir şey var mı? Heh. Ne oluyoruz lan? Oraya yaklaşmayacağız. Şu ateşi de yakmam lazım, biliyor musunuz? Neredesin ateş? Yan abicim. Şunları parçalayalım hemen. Taş bulduk, taş taş. Neyse. Arkadaşlar ben bu, bu partı burada sonlandırayım. Daha sonra görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Canlı kalmayı unutmayın.